Güneşin Kadınları Adana Kooperatif üyeleri Adana'daki projelerini gazeteye anlattı. Muhabirlerimizden Işılay Karagöz'e konuşan Güneşin Kadınları, amaçlarının kadınları istihdama kazandırarak güçlü bir kadın figürü yaratmak olduğunu söyledi.
Güneşin Kadınları Adana'da kadınların el emeğiyle ürettiği, kadınlar güneşi sabah doğurur deyip açtığımız kooperatifte doğal sıkma, soğuk sıkım zeytinyağımız, yine yaylalarda kadınların kaynatarak hazırlamış olduğu el yapımı nar ekşilerimiz, karakovan balımız, kiraz reçelimiz, mandalina reçelimiz, Güneşin Kadınları Bodrum'a da rakibiz bu arada. Sarı kiraz reçelimiz, kayısı kurularımız, hurma kurularımızla hem mağazamıza bekliyoruz Güneşin Kadınları Adana'ya.
Güneşin Kadınları Adana Kooperatifi, Ticaret Bakanlığı'ndan aldıkları hibe desteğiyle aldıkları değirmen makinalarına sahip oldu. Değirmen makinalarıyla birçok bakliyatı üretecek olan Güneşin Kadınları hem Adana ekonomisine katkı sağlayacak hem de birçok kadına istihdam yaratacak.
Buradan kara buğdayı koyduğumuzda kabuğunu ayıklıyoruz ve kabuğu boyun, omurga hastalıklarına iyi gelen bir yastık üretmeyi planlıyoruz. Şu an internette de satılıyor. Biz Güneşin Kadınları olarak da bununla gireceğiz. Daha sonra burada kabuğunu soyduğumuz kara buğdaylarımızı buradaki değirmenimizde yine büyük taş değirmenimiz bu. Buğday unu, mısır unu, nohut unu, siyez unu, mercimek unu çeşitli ayarlarını yaparak buradan başlayarak üretim sürecine koyuyoruz ve istenilen kalınlıkta unlarımızı üretmekteyiz. Ayrıca belli ayarlarını yaparak da bulgur da yapabilmekteyiz bu makinalarımızda.